Arkadaşlar, uzun olta takımında herkes merak ettiydi. Birkaç arkadaşımız yorum yazdı. Uzun oltada kullandığınız çubuk, yani elde yoruluyorsunuz. Mesela nasıl yapmanız gerekiyor diye. Şöyle gördüğünüz gibi kamış ucu yaklaşık kırk beş ya da bir santim, bir metre diyelim size. Böyle bir kamış uçlarını alıyorsunuz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz peçetedeki boncuklar, bunları kullanıyoruz. Yapıştırmak için Quicksilver yapıştırıcı kullanıyoruz arkadaşlar. Elektrik bantı, alıcı makası ve bir adet zil. Öncelikle nasıl yapacağımızı anlatacağım. Şuradan bir parça bant koparacağız arkadaşlar. Bir parça bant kopardıktan sonra şu uç kısmı sarıyoruz. Tekrardan üstüne bir kat daha sarıyoruz. Burası boncuğun dayanak yeri. Boncuğu delikli boncuk arkadaşlar. Boncuğu şuradan geçiriyoruz. Şu şekilde frenletiyoruz. Daha sonra tekrardan elektrik bantımızı alıp şu boncuğun hemen ön kısmına tekrardan sarıyoruz arkadaşlar. İkinci boncuk da sarı olsun diyelim. Yine aynı şekilde elektrik bantını sarıyoruz. Elektrik bantını sarmamız sebebi arkadaşlar suya dayanıklı olduğundan dolayı. Yani devamlı teknenin üstünde bırakmayacaksınız. İşiniz bittiği zaman onu oradan sökeceksiniz. Evet arkadaşlar, son bir katını attıktan sonra biz bunu ne yapacağız? Tabii ki yapıştıracağız. Öncelikle şu Quicksilver yapıştırıcımızı açtıktan sonra şu uç kısmını kesiyoruz. Masaya damlatmadan. Görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle Bir iki damla buraya damlatıyoruz. Az geliyor. Biraz daha keselim. Az daha keselim. Evet, bu kadar yeter. İyi yapması lazım. Şimdi buraya damlattık. Buraya damlattık arkadaşlar. Ve gelelim kırmızıya. Kırmızıya da damlattık. Bunu da damlattık arkadaşlar. Bantların olduğu yere de birazcık sürmenizi tavsiye ederim. En sonda buradaki bantı da biraz sürün. Çıkmasın diye. Buradakine de sürün. Elimizi sıkıca kapatalım. Evet arkadaşlar, boncuk burada hareket edebilir. Sıkıntı yok. Tamam mı? Bu şekilde. Biraz kurumaya bırakalım. Biraz kurumaya bırakalım bunu. Zaten çıkmaz burada gördüğünüz gibi. Çıkması mümkün değil. Şu an bunu yapıştırdığımız için. Evet. Ee, şu an şu ucu merak eden arkadaşlar. Bakın esnekliğini görüyorsunuz. Boncuk zaten oynamıyor şu an. Kırmızı yapıştı. Bu da zaten birazdan yapışacak. Son olarak zilimizi arkadaşlar nereye takıyoruz? Uca değil. En sona takıyoruz arkadaşlar. Teknemizin şeyine koyduktan sonra misineyi şuraya bağlayabilirsiniz. Kırmızı ya da sarının ucuna takabilirsiniz. Şu şekilde. Sabitlediğimizi varsayalım. Misineyi buraya taktınız. yüz yüz elli gramlık bir kurşunla balık vurdukça şu şekilde zil çalacak. Çok basit bir yöntem. Kullandığımız elektrik bantı, iki tane ufak boncuk, zil ve Quickstar uhu uç kısımlarını yapıştırarak kurutuyoruz. Çıkmamasını sağlıyoruz bunu. Ve bu şekilde uzun oltadaki zil çubuğumuz hazır.